Oo. Stick War Legacy zombi katiller iş başında. Ha, videomuza hoş geldiniz. Evet, sonsuz öller. Azıcık bir sıkıntı yaşamış olabiliriz. Ama sonsuz öllerle alakalı değil. Videolarla alakalı. Zombilere de bak. Yara kalmayan zombi kalmamış yani. Oğlum, fazla gülme lan. Her şeyin fazlası zarar. Her gece bir gülüyor. Bayağı bir zenginiz abi.
Attack.
246. Birbirini ısıra ısıra.
Attack.
Hello. 442. Oğlum, bunlar bayağı bir delirmiş. 442 ne? Bizden de orduyla zombi geliyor. Hadi destek.
Attack.
Evet, son anda kaçtılar. Stick War'da yeni güncelleme geldi mi? Haftada 2 saat oynuyorum. Oğlum, o ne lan? Ben senin.
Ya yok artık. Al bakalım. Al bakalım. Al seni. Senin kafanı. Yedirttirdim oğlum. Nanenin yedin. Kendi okunun. Kasar tam bize göre. Çüş. Ben seni 46. Al bakalım. Al sana. Oğlum. Oğlum şu. Şunu alayım. Oo. Sen hayırdır bakayım. Uy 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 uy. Lan bu oyunda usta olduğum söylenebilir. Kut, kut. Haddini bil. Seni Spartan. Git. Gittir senin lazer kılıçla doğrayacağım. Sword dartım ben. Al bakalım seni tahta kılıçlı. Şimdi güç lazım. Ay ya. Oy. Hadi. Hadi şu oyun. Hadi şu oyun. Şey yapsın ya. Aslında oynamak lazım ya. Sevdim ben. Bu arada söylediğim bunca şey neydi ya? 3 dakika kaybettik. 3. Ama reklamlarda çıkan oyunlar oynamayı çok seviyorum ha. Başım olsun. 171. Kayridere vurmayın. Senin kafa. Abi. Senin kafanı oldu. Allah'tan beşinci gece değil. Kayridere robot.
Buldum. Artık hayırlılar bu gece az gelmeye başladı. Belki azıcık daha fazla hayriler ekleyebilirim. <laughs> Hasar çıkarıcıya merhaba. Silahlı tur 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 tur. 99. Size bir gidin ya.
Attack. Defend. Attack.
Ya patlasın biri de. 2217 liraya. Şaka mısın ne? Ya. Bak gene reklam çıkmaz. 90 99. Fazlasıyla var. Gece 120. Her gece barikat yapar. Oğlum basmamak için zor tutuyor. Neyse. Eğer duruma göre bakarız. Zehirli zombiler. Fazlasıyla gelmez. 70, 250. 100, 100, 100, 100, 100, 100. 100, 100, 100. Oğlum yok artık. Zombi nüfusu ne kadar oldu lan? Önceki gecelere göre daha zor. Hadi patlat oğlum. Hadi yes. Abi öldü. Yere yıkıldı. Gibi. Oha. Turu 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 turu.
Oğlum ordu. O 399 geçer. Bu ne ya? Johnny Johnny 100 100 100. Gece 121 hayatta kalanlar. Hadi bakalım. Naneyi yedik. Şimdi durumumuz daha iyi olur. Hadi oğlum şunları da patlamaya çekin. Hadi oğlum büyük bir patlama yapalım. Şimdi. Aklımda daha iyice bir fikir var ama onu sonraki gecenin daha sonrasına bırakacağım. Nasıl ya? Yüze çıkabiliyor mu? <laughs> Hiç. Oğlum aklımda daha iyi fikir var. Daha çok gayri der. Vur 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 vur. Isırma ısırma ısırma vallahi. Isırma döveceğim. Isırma döveceğim. Hadi. Isırma ısırma ısırma. Ha, bak, bir milyon dolar veririm. Kim yeter ki ısırma.
Attack.
Hadi patla. Bir sonraki gecenin daha sonrası artık kaybetmemiz imkansız.
Defend.
Oy, oğlum ne kadar zombi birlikte 12. Abi. Zombi ordusu. Oo. Oh, zombiler bir çift takıyorlar. Oo. Oo. Abi nerede bu ya? Bildiğin.